Merhaba arkadaşlar. Büyük iklim tipleri konusuyla soru çözümüne başlıyoruz. İlk sorumuz 98 ÖSS yılına ait olan bir soru. Aşağıda kuzey yarımkürede yer alan bir yörenin aylık ortalama sıcaklık yağış grafiği verilmiştir demiş. Grafikteki bilgiler göz önüne alındığında bu yörenin iklim özellikleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Öncelikle grafiğimizi bir inceleyelim. Sıcaklık grafiğimize baktığımız zaman her daim 20 derece civarında olan bir sıcaklığa sahip ve yağış grafiğine baktığımız zaman yaz dönemlerinde yani 6. 7. 8. aylarda sıcaklığın arttığını gözlemliyoruz. Yani Haziran, Temmuz, Ağustos dönemlerinde hangi iklim olabilir dediğimiz zaman savan ikliminden bize bahsediyor. Şimdi doğru olarak verilmiştir diye soruyor. Yazlar kurak, kışlar serin, en yağışlı mevsim kıştır demiş. Yazlara baktığımız zaman yağışlı, zaten buradan kaybetti. Yaz ve kış sıcaklığı arasındaki fark az. En yağışlı mevsim ilkbahardır demiş. Hayır, biz demiştik ki en yağışlı mevsimimiz yaz. O yüzden buradan dolayı kaybetti. Yaz ve kış sıcaklıkları arasındaki fark az ve en yağışlı mevsim yazdır demiş. Evet, baktığımız zaman sıcaklık farkımız az. En yağışlı mevsimde yaz olduğunu gözlemliyoruz. Cevabımız ne olacaktır? C şıkkı. Kışlar çok soğuk ve en yağışlı mevsim yazdır demiş. Kışlar soğuk değil, sıcağa yakın. Kışlar soğuk değil. Gene aynı şekilde E şıkkı da buradan gider. Diğer sorumuza bakacak olursak arkadaşlar, bu da 97 yılında sorulmuş olan bir ÖSS sorusu. Gene bize sıcaklık yağış grafiği verilmiş. Demiş ki grafikten yararlanarak bu yöreyle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi elde edilemez? Pekala, burada hangi iklimimiz var? Değerlendirirken neye göre değerlendiriyorum? Öncelikle hangi yarımkürede olduğuna bakıyorum. Sıcaklığımız N harfine benziyor. Bu yüzden diyorum ki bu bölge kuzey yarımkürede yer alır. Eğer sıcaklık grafiği U harfi gibi olsaydı çizgimiz, o zaman diyecektik ki bölge güney yarımkürede yer alır derdik. Şimdi baktığımız zaman yağış grafiğine de kış yağışlarının fazla olduğunu gözlemliyorum. Çünkü 12. ay Aralık ayı, 1. ay Ocak ayı, daha çok Aralık ve Ocak döneminde yağış ortalaması artmış. Demek ki bu bölgede kış yağışları hakim. Kış yağışlıysa hangi iklim olabilir dediğimizde arkadaşlar Akdeniz iklimi etkilidir diyeceğiz. Şimdi bakalım hangisi elde edilemez demiş. Yıllık ortalama yağış tutarı. Bunları tek tek toplayarak arkadaşlar elde edebiliriz. Burada mesela 140'lık, burada 100'lük, işte burada 70 civarında bir yağış meydana gelmiş. Bunları tek tek topladığımız zaman elde edebiliyoruz. Yıllık ortalama sıcaklık değeri demiş. Sıcaklık değerlerini ay ay topladığımız zaman gene aynı şekilde yıllık ortalama sıcaklık değerini de elde edebiliriz. Deniz seviyesine yükseklik demiş. Bölgenin yüksekliği sıcaklık yağış grafiğine bakılarak elde edilemez. Bu yüzden de bunun cevabı da gene nedir arkadaşlar? C şıkkı. Hangi yarımkürede olduğu? Sıcaklıklara baktığımız zaman N harfi gibi ise kuzey yarımkürede olduğunu anlıyorduk. O zaman bunu da elde edebiliriz. Yağışın mevsimlere dağılışı, evet ayları vermiş aşağıda bize. Ayları verdiği için de yağışın mevsimlere göre dağılışını da elde edebiliriz. Buna bağlı olarak da cevabımız C şıkkı olur.
Evet, diğer sorumuza bakacak olursak biraz uzunca bir soru. Kaç yılında sorulmuş gene? 99 ÖSS'de sorulmuş. Gene iklim tiplerine göre bazı doğal bitki örtülerinin yetiştikleri yükselti aralıkları metre cinsinden verilmiş. İşte dağ çayırı vermiş, iğne yapraklı orman vermiş, karışık orman vermiş ve burada iklimleri sıralamış. Orta kuşak karasal, orta kuşak ılıman, Akdeniz, subtropikal. Subtropikal dediğimiz nedir arkadaşlar? Aynı zamanda savan. O şekilde de adlandırabiliriz. Ekvatoral iklim diye sıralamış. Soruda ne soruyor bize? Bu bilgilere dayanarak tabloda verilen doğal bitki örtüleri, iklim tipleri ve yükselti aralıkları için yargılarından hangisine ulaşılamazı sormuş. Tek tek değerlendireceğiz bu durumda. Dağ çayırı ve iğne yapraklı orman verilen iklim tiplerinin tümünde görülebilir. Bakalım dağ çayırları tüm iklimlerde görülüyor mu? Evet. İğne yapraklı orman tüm iklimlerde görülüyor mu? Evet. O zaman doğru. Belli bir doğal bitki örtüsünün yetişme sınırı ekvatoral iklim bölgesine yaklaştıkça yükselir. Bakalım 1000 metreymiş, 2000 metreye çıkmış, 2000 ile 3500 metre arası, 3000 ile 4500 metre arası, 3500 ile 5000 metre arası. Yani ekvatora doğru gidildikçe ne yapmış? Artmış. Bu da doğru. Belli bir doğal bitki örtüsünün yetişmesi için uygun koşullar farklı iklim tiplerinde farklı yükselti aralıklarında bulunur. Evet, baktığımız zaman mesela en basit örneğiyle orta kuşak ılıman'da 2000-2500 metre arasında dağ çayırı görülürken Akdeniz'de 2000 ile 3500 metre arasında görülmüş. Evet, farklı yüksekliklerde karşımıza çıkabilir. Veya işte 1200 ile 2000 metre arasındaysa 1500 ile 2000 arasında karşımıza çıkmış. Burada doğru bir bilgidir. Belli bir doğal bitki örtüsünün görüldüğü yükselti aralıkları bazı iklim tiplerinde bir ölçüde örtüşür demiş. Evet, bir ölçüde örtüşebilir. Az önce bakmıştık zaten. Gene aynı şekilde orta kuşak ılımanla Akdeniz'i kıyaslarsak 2000 ile 2500 metre arasında dağ çayırı görülüyormuş ama Akdeniz'de 2000 ile 3500 metre arasında görülüyormuş. Demek ki belli bir arada bunlar da çakışıyorlar. Örtüşür dediğimiz zaman doğru olur. Karışık ormanın orta kuşak karasal ve subtropikal iklim tiplerinde görülmemesi aynı nedene bağlıdır demiş. Bu ikisinde arkadaşlar karışık ormanlara rastlamıyormuşuz ama bu ikisinde aynı nedene bağlı değil. Zaten bunu biliyoruz. Bu yanlış bir bilgi olarak karşımıza çıkar. Cevabımız ne olacaktır burada? E şıkkı olacaktır. Evet, diğer sorumuza bakacak olursak bu da 93 yılında sorulmuş olan bir soru. Yukarıdaki haritada numaralanmış yerlerden hangilerinin iklimleri arasındaki farkın temel nedeni karasallıktır? O zaman iki bölge verecek bize ve iki bölgeden biri denizel özelliğe sahip olacak, birisi karasal özelliğe sahip olacak. Şıklarımızı değerlendireceğiz demek ki. 1 ve 2 numara demiş. Bir denizel özelliğe sahip, iki karasal özelliğe sahip. Denizellik karasallık olabilir mi? Aynı enlemdeler. Olabilir.
O zaman cevabımız A şıkkı. Diğerlerini de gene bir kontrol edelim. 2 ve 3 demiş arkadaşlar. 2 kutba yakın, 3 ekvatora yakın. Bunların sıcaklıklarının farklı olmasının sebebi nedir dediğimiz zaman iklimlerinin? Ekvatora uzaklık diyebiliriz. Karasallık diyebiliriz. Bu olmaz. 1 ve 4 demiş. 1 ve 4'e baktığımız zaman arkadaşlar gene bunların enlemleri farklı. Olmaz. 2 ve 5 demiş arkadaşlar. Ekvator ve kutup gene olmaz. 3 ve 5 demiş. Burada savan iklimini görüyorum. Burada ekvatoral iklimi görüyorum. Bu da gene aynı şekilde olmaz. Çünkü karasallık değil onun nedeni. Karasallık olabilmesi için birinin deniz kıyısında, diğerinin denizel iklimde olması gerekmekte. Sonraki sorumuz arkadaşlar 2014 YGS sorusu. Aşağıdaki dünya haritasında bazı alanlar koyu renkte gösterilmiş. Gene dünya haritası vermiş. 5 tane bölge görüyoruz burada. Buna göre belirtilen alanlarla ilgili yargılarından hangileri söylenemez? Şimdi bu bölgeler nereler? Burada baktığım zaman burada Akdeniz var. Burası Akdeniz çevresi. Burası Kaliforniya. Burası Orta Şili. Burası Kap bölgesi. Burası da Güneybatı Avustralya. Biz burada nereyi anlıyoruz? Hangi iklim olduğunu anlıyoruz arkadaşlar? Burada Akdeniz iklimi vardır diyoruz. Evet, burada gördüğümüz iklim tipi Akdeniz iklimi. Şimdi yorumlarımızı ona göre yapacağız. Yıllık sıcaklık ortalaması 15-20 santigrat derece civarındadır. Doğru arkadaşlar. Yani sıcak bir bölgeden bahsediyoruz. Akdeniz iklimi sıcaktır olabilir. Yıllık yağış miktarı 600-1000 milim civarındadır. Yıllık yağış miktarı arkadaşlar daha fazladır burada. 1000-1500 milim civarında yıllık yağış olduğunu gözlemleriz Akdeniz ikliminde. O yüzden bu yanlış bir bilgi. Yıllık yağış mevsimlere eşit oranlarda dağılır demiş. Hayır. Her mevsim yağışlı olan bir iklim değil. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı geçen bir iklim. O yüzden bu da olamaz. Yaz ve kış sıcaklıkları arasındaki fark azdır. Evet, baktığımız zaman sıcaklıklar birbirine yakın. Ondan dolayı da sıcaklık farkı azdır dediğimiz zaman doğru bir bilgi söylemiş oluruz. Burada cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? 2 ve 3 olacaktır. C şıkkı karşımıza çıkar. Evet, diğer sorumuz 2017 YGS'ye ait. Demiş ki aşağıdaki haritada bazı alanlar koyu renkte gösterilmiştir. Evet, belli alanlar bize göstermiş. Burayı göstermiş, burayı göstermiş, şu bölgeyi göstermiş. Gene burayı göstermiş. Asya kıtasının iç kısmında yerler göstermiş. Güneybatı Avustralya'da yerler göstermiş. Bu alanların tümü aşağıdaki hangi bölge sınıfı içerisinde yer alır diye sormuş. Şimdi biz buraya baktığımız zaman buralar nereler dediğimizde arkadaşlar. Burada Gobi, Taklamakan Çölü var. Burada Nüfut Çölü var. Burada Sahra Çölü var. Büyük Sahra. Burada Kalahari Çölü var.
Burada Gibson, Victoria çölleri var. Gene burada Atakama çölü var. Ve Kuzey Amerika'da da arkadaşlar Majör çölü var. Veya Kaliforniya çölü olarak da karşımıza çıkabiliyor. Şimdi bunlara baktığımız zaman çöl bölgelerini incelediğimizde arkadaşlar çöl bölgeleri olduğunu gözlemledik. Pekala burada bir soru daha söyleyebiliriz hatta. Tek çöl olmayan kıta hangisidir dendiği zaman bize burada tek çöl olmayan kıta Avrupa kıtasıdır. Diğer kıtaların hepsine baktığınız zaman çöl iklim var. Hatta ekvator bölgemizde şu şekilde çizecek olursak arkadaşlar bazıları ekvatorun güneyinde, bazıları ekvatorun kuzeyinde kalmış. Karşımıza bu şekilde çıkıyor. İşte burada Atakama, Kalahari, Gibson, Victoria ekvatorun güneyinde yer alırken işte Majör, Büyük Sahra, Nüfut, Gobi, Taklamakan, hatta burada küçük olarak Karakum, Kızılkum çölleri kuzey yarımkürede kalan çöllerdir. Hangi bölge diye sormuştu. Cevabımız ne olacaktır arkadaşlar burada? Çöl bölgesi olacaktır. Evet, gene çöllerle ilgili olan bir soru kaç yılında sormuş? 2016 LYS'de sormuş arkadaşlar. Yeryüzünün kurak alanlarını oluşturan sıcak çöl bölgeleri insan faaliyetlerini sınırlandırmakta, bazen de imkansız hale getirmektedir demiş. Bu özelliklere sahip aşağıdaki yerlerden hangisi kuzey yarımkürede yer almaz? Yani hangisi güneydedir diye sormuş. Gobi neredeydi? Asya kıtasındaydı. Büyük Sahra neredeydi? Kuzey Afrika'daydı. Kızılkum neredeydi? Asya'daydı. Küçük. Atakama neredeydi? Güney Amerika'daydı. Taklamakan neredeydi? Asya kıtasındaydı. Burada arkadaşlar hangisi Güney yarımkürededir dediği zaman cevabımız ne olacaktır? Atakama çıkar. Güney Amerika'da olan bir çöl bölgesi. Diğerlerinin hepsi Kuzey yarımküredeyken Atakama, Kalahari, Gibson, Victoria çölleri Güney yarımkürede yer alan çöllerdir. Evet, 2014 YGS sorusuna bakıyoruz. Aşağıda dünya haritasında bazı alanlar koyu renkte gösterilmiş. Gene bize herhalde bu soruyu çözmüştük. Bunu geçebiliriz. Aynı soru olmuş. Evet, 2008 ÖSS'de çıkmış olan bir soru var arkadaşlar karşımızda. Aşağıdaki ada ülkelerinden hangisinin iklimi diğerlerinden daha çeşitlidir demiş. Şimdi çeşitlilik istiyorsak biz şurasını ekvator çizgisi olarak kabul edersek kuzey-güney yönlü genişliği ne kadar fazla ise iklimsel çeşitlilik o kadar fazladır diyebiliriz. Şimdi bu verilen ada devletleri hepsi ada devleti. Bu ada devletlerinden hangisinin kuzey-güney yönlü genişliği daha fazladır diye baktığımızda karşımıza hangisi çıkacaktır? Avustralya çıkacaktır. Niye? Avustralya güney yarımkürede yer alan bir ada devleti ancak aynı zamanda bir kıta. Okyanusya kıtası diye adlandırıyoruz. Kuzey-güney yönlü genişliği oldukça fazladır diğerlerine göre.
O yüzden cevabımız da B şıkkı olacak. Daha sonraki 2009 ÖSS yılına ait bir sorumuz var. Orman üst sınırı sıcaklığın yetersizliği ve yükselti belirler demiş. Evet, biz biliyoruz arkadaşlar, orman üst sınırı kutuplara girdikçe ne yapar? Deniz seviyesine yaklaşır. Yani ekvatoral bölgede daha yüksektir ama kutuplara gittiğiniz takdirde deniz seviyesine yaklaştığını gözlemleyebiliriz. Buna göre haritadaki numaralanmış yerlerin hangisinde orman üst sınırının en yüksek olması beklenir? En yüksek olması beklenir dediği zaman ekvatora yakın bir yer arayacağız. Ekvator çizgisine en yakın olan hangisidir burada? 3 numara, yani C şıkkı karşımıza çıkar. Diğerleri kutba daha yakın olduğu için orman üst sınırı daha alçaktayken 3 numara ekvatora yakın olduğundan dolayı orman üst sınırı daha yüksektedir diye söylüyoruz. Sonraki sorumuz arkadaşlar 2015 LYS dönemine ait olan bir soru. Gene tropikal iklimin etkili olduğu alanlar kırmızı renkte gösterilmiştir demiş. Nereler arkadaşlar burası? Şu bölgelerimiz var. Bu iklimin etkili olduğu alanlardaki doğal bitki örtüsü için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hangi iklim burası? Ekvatoral iklim. Ekvatoral iklimdeki bitki örtüsüyle ilgili soru sormuş bize. Hangisi söylenemez istiyor. Tür sayısı fazladır demiş. Evet, ekvatoral iklime baktığımız zaman sıcaklık ve yağış koşulları uygun olduğundan dolayı tür sayısı fazladır. Bitkilerin büyümesi hızlıdır demiş. Evet, sıcaklık ve yağış koşulları uygun olduğundan dolayı bitkilerin büyümesi hızlı olur. Yetişme dönemi kesintisizdir. Evet, bir kurak dönem söz konusu değil. Bundan dolayı da kesintisiz bir şekilde yetişme dönemini yaşarlar. Bu da doğru. İğne yapraklı ağaçlar yaygındır demiş. Yanlış. Burada ne vardır daha çok? Geniş yapraklı ağaçlar vardır arkadaşlar. Ondan dolayı D şıkkı yanlıştır. Cevabımız Denizli'dir. Yıl boyunca yeşil kalırlar. Doğru. Sıcaklık her daim yüksek, her daim yağışlı olduğu için yıl boyunca yeşil kalan ağaçlar bu bölgede yaygındır. Cevabımız da D şıkkı olur 2015 LYS'de. Evet, gelelim 2014 LYS'ye arkadaşlar. 2014 LYS'de gene uzunca bir soru var. Demiş ki aşağıda numaralandırılarak koyu renkte gösterilmiş 5 bölge ve bu bölgelerden 4'ünün sınırlarının belirlenmesinde kullanılan bazı özellikler verilmiş. Evet, 5 tane bölge sınırlandırmış bize. Buna göre haritada numaralandırılarak gösterilen bölgelerden hangisine ait özellik verilmemiştir demiş. İlk maddemizi okuyalım. Yüksek sıcaklıklar ve bol yağışa bağlı olarak bitki tür ve çeşitliliğinin fazla olduğu yoğun bitki bölgesi oluşmuştur demiş. Hangi iklim burası arkadaşlar? Ekvatoral iklim. O zaman kaç numarayla gösterilmiş burada ekvatoral iklim? 2 numarayla gösterilmiş. 2 numara ilk maddemizi karşıladı. 2 numara gitti o zaman.
İkincisine bakalım. Yıl içerisindeki basınç farkına bağlı olarak rüzgarların esiş yönünün değişmesi. Rüzgarların esiş yönünün değişmesi dediği zaman bizim aklımıza hangi iklim geliyor? Muson. Özellikle yaz döneminde sel ve taşkının görüldüğü bölgeleri oluşturmuştur demiş. Demek ki bu hangi iklimdir dediğimiz zaman muson iklimi. Nerede görülüyordu bu? Güneydoğu Asya. Hindistan, Çin, Tayvan, Kore, Bangladeş bu bölgelerde görülen iklimimizdir. Hangi numarayla gösterilmiş? 5 numarayla gösterilmiştir arkadaşlar. O zaman 5 de gitti. Sıcaklıkların fazla, yağışların ise düzensiz ve az olduğu bu bölgede fiziksel ayrışma yoğun olarak görülmektedir demiş. Fiziksel ayrışma varmış, demek ki sıcaklık farkı yüksek. Yağışlar ise düzensiz ve azmış. Demek ki burası ne olabilir arkadaşlar? Çöl bölgesi olabilir. Çöl bölgesi dediğimiz zaman kaç numarada çöl bölgesini görüyoruz? Büyük Sahra Çölü var. 3 numarada Büyük Sahra Çölü'nü görmekteyiz. O zaman 3 numarada burada gitti. Diğer maddede yıl boyunca sıcaklıkların çok düşük olması sonucu toprak örtüsü tamamen donmuş olduğundan bu bölgede bitki örtüsü otsu bitkilerden oluşmaktadır demiş. Hangi iklim var burada? Tundra iklimi söz konusu. Tundra ikliminin görüldüğü yer kutba yakın bir alan olması gerekiyor. Kaç numara gitti arkadaşlar bu sefer de? 4 numara gitti. Geriye zaten cevabımız çıktı. 1 numara. 1 numarası neresi? Amerika'da Kaliforniya bölgesi arkadaşlar. Hangi iklim var pekala burada? Akdeniz iklimi hakimdir diyeceğiz. O yüzden cevabımız A şıkkıdır. Güzel bir soru sormuş 2014 yılında. Evet, 95 yılı ÖSS sorusu karşımızda. Karasal iklimin özelliklerinden biri yaz mevsimi ile kış mevsimi arasındaki sıcaklık farkının fazla olmasıdır demiş. Evet, yaz ve kış sıcaklıkları farklıdır karasal iklim özelliklerinde. Ki Ankara'da bunu rahatlıkla gözlemleyebiliyoruz. Buna göre aşağıdaki aylık ortalama sıcaklık grafiklerinden hangisi karasal iklime ait olabilir? O zaman sıcaklıklar bir kere kesinlikle eksiye düşecek. Eksiye düşmeyenleri bir eleyelim. O zaman bu gitti. Bu gitti. Bu gitti. Burası ve burası eksi değere düşmüş iki tane bölge var elimde. İkisi de karasal gibi gözüküyor ama ayrımı neye göre yapacağım? Şimdi burada sıcaklık farkına bakacağım arkadaşlar grafikte. En yüksek sıcaklık kaç dereceymiş? 25. En düşük sıcaklık kaç dereceymiş? Eksi 5. Sıcaklık farkımız kaç derece oldu? 30 santigrat derece sıcaklık farkı çıktı karşımıza. Burada bakalım en düşük sıcaklığımız eksi 5. En yüksek sıcaklığımız 15. Kaç santigrat derece sıcaklık farkı çıktı karşımıza? 20 santigrat derece çıktı. Niye?
15 santigrat derece burada vardı. 5 santigrat derece de burada oldu. 20 santigrat derece fark var. Gene aynı şekilde burada 5 santigrat derece vardı. Yukarıda da 25 santigrat derece var. Toplamda 30 santigrat derece olarak gözlemliyoruz. Pekala hangisinde sıcaklık farkı fazla çıktı burada? A şıkkında sıcaklık farkı daha fazladır. Bu yüzden A şıkkı karasallığın daha belirgin olduğu bir bölgedir. Karasal iklime ait olan bir sıcaklık grafiği olarak karşımıza çıkar. Bu şekilde yorumlamamızı yapabiliriz. Evet, gene sıcaklık yağış grafiği vermiş. Kaç yılından bahsediyoruz? 95 ÖSS sorusundan bahsediyoruz. Yazları sıcak ve kurak, kışları ise ılık ve yağışlı geçen yerlerde yetişen soğuğa dayanıksız bir kültür bitkisi aşağıdaki grafiklerin hangisinde gösterilen iklim tipinde yetişebilir? Şimdi arkadaşlar yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı. Hangi iklimi hatırlattı bize? Akdeniz iklimini hatırlattı. Şimdi Akdeniz ikliminde kışlar yağışlıymış. O zaman kış aylarımız hangi aylar bizim? Bakın sıcaklık grafiklerimizin hepsi N harfine benziyor. Bu bölgelerin hepsi kuzey yarımkürededir. Kış yağışları dediğimiz zaman hangi aylara bakacaktık? Aralık, Ocak, Şubat dönemlerinde bakacağız. Bakacağımız yerler buralar. Şimdi baktık, inceledik. Hangisi kış yağışını daha çok almış? Şurada arkadaşlar kış yağışı artmış. Kış yağışı artmış. Yazın yağış azalmış ve sıcaklık artış göstermiş. Yazlar sıcak ve kurak ama kışlar tam tersi ılık ve yağışlı olarak geçmiş. Cevabımız ne olacaktır? D şıkkı olacaktır burada. Evet, diğer soruya bakalım. Buna göre kaç numaralı doğrultuda görülen iklim tipi çeşitliliği diğerlerinden daha fazladır? Bunu daha önce söylemiştik arkadaşlar. Ekvator çizgimizi baz aldığımızda ekvatordan ne kadar çok kutba doğru gidebilirsek o kadar çok bitki örtüsü çeşitliliği, iklim tipi çeşitliliği karşımıza çıkar. Bu doğrultulara baktığımız zaman hangisi daha fazla iklim çeşitliliğine sahiptir dediğinde cevabımız 2 olacaktır. Bu yatay gitmiş, bu yatay gitmiş. Bu dikey ama ortada ekvator kalmış, fazla gidememiş. Bu da olmaz. Burada arkadaşlar fazla iklimden geçemiyor. Çok az karasal bölgeden geçmiş. Bu da olamaz. En çok karasal bölgeden geçen 2 numaradır. Cevabımız ne olacaktır burada? B şıkkı olacaktır. Bitki ve iklim tipi çeşitliliği en fazla olan 2 numaradır. Evet, 2010 YGS sorusu karşımızda arkadaşlar. Gene uzunca bir soru sormuş. Üç yerin yaşam koşulları verilmiştir. Bu üç yerde etkili olan iklim tipleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diye sormuş. Birinci bölge ne demiş? Bizim yaşadığımız yerde hava genelde gündüzleri çok sıcak, geceleri dondurucu soğuk olur. Demek ki sıcaklık farkı fazla. Çok ender olarak yağmur yağar.
Tarım olanakları çok kısıtlı olduğu için göçebe hayvancılık en önemli geçim kaynağıdır. Şimdi şu iklimlerde arkadaşlar sıcaklık farkının en fazla olduğu hangisidir dediğimiz zaman günlük sıcaklık farkı çöl bölgelerinde çok yüksektir. Yağış da doğru düzgün yoktur. Buna bağlı olarak da tarımsal faaliyetler kısıtlıdır. Ona bağlı olarak da hayvancılık faaliyetleri çöl bölgelerinde gelişmiştir. O zaman cevabımız ya B olacak ya D olacak. Çıkarttık. Yani ilk bölgemiz ne olacakmış? Çöl. İkinci bölgemize bakalım. Bizim yaşadığımız yerde kurak mevsim olmadığından yetişme döneminde kuraklık isteyen bitkiler yerine muz, patates, şeker kamışı gibi ürünler yetiştirilip civardaki pazarlarda satıyoruz. Yani her mevsim yağışlı olan bir iklim var arkadaşlar. Aynı zamanda muz, patates, şeker kamışı gibi ürünler yetiştiriyormuş. Hava yıl boyunca sıcakmış. Kışlık giysiye ihtiyaç duymuyorlarmış. Hangi iklim olabilir arkadaşlar bu? Ekvatoral iklim olabilir. Her mevsim yağışlı, yıl boyunca sıcak, muz, patates, şeker kamışı gibi ürünler yetiştirilen bir iklim. Cevabımız çıktı. D şıkkıymış. Gene üçüncüsüne de bakalım. Bizim en önemli geçim kaynağımız çeltik tarımıdır. Çeltik gördüğümüz zaman hangi iklim deriz arkadaşlar? Muson iklim deriz. Pirinç en çok, çay en çok Güneydoğu Asya'da, Hindistan'ın olduğu alanlarda, Çin'in olduğu alanlarda yetiştirilir. Çok sulu toprakta daha yüksek verim alındığından pirinç ekimi için yağmurlu dönem olan yaz aylarını bekliyoruz. Çeltik aynı zamanda pirinç demek, unutmayın. Ancak çok fazla yağış bazen hayatımızı olumsuz yönde etkiliyor. Çünkü niye? Sel ve taşkınlara neden olabiliyor yaz döneminde çok aşırı yağış olduğu için muson ikliminde. Cevabımız ne olacakmış arkadaşlar? D şıkkı olacakmış. 95 ÖSS sorusu var arkadaşlar karşımızda. Aşağıda bir yerin sıcaklık ve yağış ve sıcaklık grafiğini vermiş. Grafikteki bilgiler göz önüne alındığında bu yerle ilgili aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılamaz demiş. Hangi iklim arkadaşlar? Kış yağışını almış, sıcaklıklar eksi değerlere düşmemiş. Hemen söylüyoruz. Akdeniz iklimi karşımızda. Şimdi gelelim hangi maddeye ulaşılamıyormuş. Kuzey yarımkürede yer almaktadır. Sıcaklık grafiğimiz N harfine benziyor. O zaman kuzey yarımkürededir. Eğer şu şekilde olsaydı sıcaklık grafiği bu güney yarımküre demekti. Ama şu anda sıcaklık grafiğimiz bu olduğu için kuzey yarımküre diyebiliyoruz. Yıllık yağış miktarı 750 milimin üzerindedir. Şimdi arkadaşlar bunları tek tek toplamamız gerekiyor. O yüzden onu sona bırakalım. Kar örtüsü Ocak ayı boyunca yerde kalır. Şimdi kar örtüsü demiş arkadaşlar. Sıcaklık 0 derecenin altına düşmüş mü? Hayır. En düşük sıcaklığımız 10 derece. O zaman kar burada görülebilir mi dediğimiz zaman hayır. Nadiren görülür görülse de o zaman kar örtüsü burada doğru düzgün yok. Cevabımız bakın çıktı. Şunları toplamaya uğraşsaydık zaman kaybedecektik. Biz ne yaptık? Diğer şıklara bakarak zamandan tasarruf etmiş olduk. En yağışlı mevsim kıştır demiş. Evet, Ocak, Aralık, Şubat dönemlerinde yağış ortalamasının arttığını gözlemlemek mümkün. Bu yüzden cevabımız Denizli doğru. En sıcak ay Temmuz'dur demiş arkadaşlar. Sıcaklığa baktığımız zaman en sıcak dönem Temmuz ayı olarak karşımıza çıkar. Yani 7. aydır. Bu da doğru bir şıktır. Cevabımız ne olacaktır? C şıkkı olacaktır. Evet, 2017 LYS sorusu var karşımızda. Özellikleri belirtilen bu iklim tipi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Evet, belli özellikler vermiş ve hangisi olabileceğini sormuş. Yıllık ortalama sıcaklığı 30 derece civarındadır. Demek ki ekvatora yakın bir yer. Günlük sıcaklık farkları fazladır. 30 derece enlemlerinde olabilir o zaman burası. Yıllık yağış miktarı 200 milimden azdır demiş. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar hem sıcak bir bölge olacak, hem yağış az olacak, hem de sıcaklık farkları çok fazla olacak. Neresi olabilir dediğimiz zaman karşımıza ne çıkıyor? Çöl iklimi çıkar. Çünkü çölde yağış miktarı azdır. Günlük sıcaklık farkı fazladır. Yıllık ortalama sıcaklığı yüksektir diye söyleyebiliyoruz. Diğer sorumuza geçecek olursak 2017 LYS sorusunu sormuş ve demiş ki yeryüzünde aynı iklim koşullarının altında benzer bitki ve hayvan topluluklarının bulunduğu alanlara biyom veya büyük yaşam kuşakları adı verilir. Yani burada bize ne yapmış? Biyomun tanımını vermiş. Buna göre yukarıdaki haritada numaralandırılarak koyu renkte gösterilen alanlardan hangileri benzer biyomlardadır demiş arkadaşlar. Burada hangi biyomlar olduğunu bilmemiz gerekiyor. 1 numaralı bölgede iğne yapraklı orman biyomu var. 4 numaralı bölgede tundra biyomu var. 5 numaralı bölgede çöl biyomu var. Ama 2 ve 3 numaralı bölgeye bakarsak burada hangi biyomlar vardır? Savan biyomları vardır. Hangisinde aynı dediği için cevabımız ne olacaktır burada arkadaşlar? 2 ve 3, yani E şıkkı olarak karşımıza çıkar. Evet, son sorumuza bakacak olursak 2016 LYS'de sorulmuş bu soruda aşağıdaki haritada 3 farklı alan koyu renkte gösterilmiştir demiş. Aşağıdakilerden hangisi bu alanların ortak özellikleri arasında gösterilebilir? Hangi bölgeler bunlar? Hemen ona bakalım. Burada ekvatorali görüyoruz. Ekvatoral iklim. Burada çöl iklimi. Burada ise muson iklimi karşımızda. Şimdi bakalım bu bölgelerin özelliklerine. Fiziksel ayrışmanın fazlalığı. Bu nerede fazladır? Çölde fazladır ama muson ve ekvatoralde fazla değildir. Orada tam tersi kimyasal çözünme yaygındır. Sıcaklık ortalamanın yüksekliği demiş. Evet, baktığımız zaman ekvatora yakın oldukları için 3 bölgede de sıcaklık ortalamaları yüksektir. O zaman cevabımız B gibi duruyor ama diğer şıklarımızı da biz bir gözden geçirelim. Bitki örtüleri sık ve gür olması. Bitki örtüsü sık ve gür dediğimiz zaman hangi iklim olabilir? Ekvatoral olabilir.
Yağış miktarının fazla olması burada ekvatoral ve muson olarak karşımıza çıkar. Yani hem ekvatoral hem muson yağış ortalaması fazla ama çölde yağış ortalaması azdır. Günlük sıcaklık farkının az olması demiş. Gene aynı şekilde ekvatoral ve musonda günlük sıcaklık farkları azken çölde günlük sıcaklık farkları fazladır. Ama üçü için ortak kabul edebileceğimiz ne vardı burada? B şıkkı sıcaklık ortalamalarının yüksekliği. Ekvatora yakın oldukları için dediğimiz gibi üçünde sıcaklık ortalamaları yüksektir. Evet arkadaşlar, bir sonraki soru çözümümüze görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler.